Çalışman gereken bir konu var ama çok uzun olduğu için bir türlü başlamak istemiyorsun. Sürekli ondan kaçıyorsun. Böyle durumlarda işin tamamını veya tamamına yakınını nasıl tek oturuşta bitirebildiğimi anlatacağım. Aslında bu yöntemi şimdi bile uyguluyorum. Evet, ders çalışmıyorum ama video çekiyorum. Ben tek oturuşta stoklu video çekiyorum. O yüzden o gün içerisinde bitirmem gereken çok fazla video oluyor. Mesela 15 video çekeceğim diye karar verdiysem o 15 video benim için gerçekten korkunç gözüküyor. Çünkü kaliteli bir içerik yapmak istiyorum, işe yarasın istiyorum ve bunu yapmak uzun süreceği için gerçekten stres olup insanın başlayısı gelmiyor. Aynı şey sende bir konuyu çalışırken olabilir. Mesela fonksiyonlar çalışacaksın, içerisinde 15 test var. Başlasan da o gün içerisinde zaten bitmeyecek veya işte birkaç gün sürecek veya saatler sürecek. O yüzden sen başlamak istemiyorsun ve kaçıyorsun. Kaçtıkça daha fazla stres oluyorsun. Böyle durumlarda ben şunu yapıyorum. Video örneği üzerinden devam edeceğim. Diyorum ki şu anda sadece bir tane video çekeceğim. Bir video çekmem lazım. Sonra buraya geçiyorum. Bir tane videoyu çekiyorum. Çektikten sonra diyorum ki ya aslında o kadar da kötü değilmiş. O kadar da stres olacak bir şey yokmuş. Yani ilk başta onu 15 video olarak düşündüğüm için bu beni zorluyor. Sen bunu ilk başta 15 test olarak düşündüğün için bu seni zorluyor. İlk video bittikten sonra diyorum ki tamam hadi bir tane daha çekelim. O kadar da kötü değilmiş. İkinci video bitiyor. Tamam hadi bir tane daha yapalım. Testte hadi bir tane daha çözeyim. Bir tane daha çözeyim. Bir tane daha çözeyim. Bitirme amacın yok bak. Sadece ilerlemen gerekiyor. Zaten sen 15 tane hedefle de başlasan, bir bir hedefle de başlasan aynı hızda ilerliyorsun. Sabah böyle hissediyordum. Video çekmeye başlamak istemiyordum ve şu anda bu 10. videom. O yüzden taktik işe yarıyor yani. Aynısını sen derslerinde de uygulayabilirsin.